İsmini unuttum. Star Wars.
Hmm.
Uçak şey. Neydi lan o?
Ha, gördüm, videosunu paylaştım da.
Yani, ismini unuttum.
Ben, ben Assault Squadron muydu? Öyle bir şey galiba ya.
Ha, öyle bir şey. Şu uçağa bak.
Bak bu, bu, bu ortam çok güzel savaşmak için.
Aynı F on altı.
Çünkü kaçabiliyorsun, edebiliyorsun falan.
Ha,
Ama çok çarpabiliyorsun burada.
a, a, çarpabiliyorum da bu P C siker amına koyayım. Yani konsolda sabitsin de <laughs> bu P C siker. Arayışa bak. Aynı Türk F on altı.
Hayır. İşte böyle bir durum var.
<laughs>
Döndüğün an bir yere çarpabiliyorsun.
O zaman düz gideceğiz.
<laughs>
Özel gemilere bir baksana. Ne var? Millennium Şahini. Başka bir şey göremedim arkadaşlar.
Özel gemilerde hero'ların gemileri var ya.
Millennium Şahini. Millennium Şahin'in hep gıcık alıyorum ya. Kocaman gemi amına koyayım.
Yoda'nın gemisi oluyor.
Her filmde vur.
Millennium Falcon oluyor falan filan. Luke'un gemisi oluyor.
Millennium Falcon'u her gemide vu- Hı. Her filmde vuramazlar ya Millennium Şahin'den amına koyayım. Kocaman gemi.
Sen onun Türkçe ismiyle mi söyledin?
Tarayıp tarayıp. Evet, Millennium Şahini.
Triggerlanıyorum şu an.
Amına koyayım, erkek adam Türkçe dublaj izle.
Ah siktir ya. Bir de Türkçe dublaj mı izledin? Luke, ben senin babanım.
Tabii ki. <laughs> sekiz K kakosuyla.
Herif, herifle şu an şey çiziyoruz. Sonsuzluğu çiziyoruz.
Motoru full amına koyayım hızlı. <laughs> Roket geliyor. Bir de şu ş- kocaman gemileri patlatıyorlar ya, o benim çok garibime gidiyor ya.
Ah.
Böyle Six Ok Fighter'la taraya taraya.
Ş- şunu gerçekten gördün mü ben chatte ya? Oyunun adı nedir abi?
Oyunun adı Hearts of Iron dört. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Ya da Demirden Kalpler dört.
Dublaj mı yapıyorsun ya?
<laughs> Ay amına koyayım ya. Bazı oyunlar Türkçe çevirince hakikaten bütün havası gidiyor yani.
Evet.
Ama keşfedilmemiş dört.
O yüzden dublajla oynanmaz.
Bir Yok, dubla- dublajıydı.
Dublajla izlenmez hiçbir şey.
Dubla- dublajıydı. Sony'nin dublajları iyidir amına koyayım.
Aramızda Türkçe dizileri İngilizce altyazıyla izleyenler var.
Hı hı. <laughs> Avrupa yakasında böyle bir tane Johnny bulmuşlar, Amerikalı seslendiriyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Ensar'a geri gelecek mi?
Ha?
Ensar.
Yok, gelmeyebilir.
E, bence artık bence artık küslüğü bırakmalı.
Ben küs değilim ki.
<laughs> Gelmiyor o zaman amına.
Gelmiyor.
İnat ibni.
Ah!
<laughs> Kıçı.
Harbiden kıçım yarıldı.
Dedektif gelecek.
Ah siktir ya. O kadar karışık ki ortam. Dotur dublajlı adamdır ama demiş. Dotur ayrı.
Evet. Ya ayrı ayrı demem onu koyayım.
Ayrı.
Çoğu filmin dublajı iyi. Allah aşkına. Bizim dublajcılarımız iyi ya.
Çoğu filmin dublajı göt gibi. Russian Doll'un dublajı çok güzel.
Ya
Netflix'teki Russian Doll.
yo, ben de onun dublajını beğenmedim şahsen.
Aa mükemmel lan. Orijinal sesinden daha iyi.
Ya kadının tipine sesi uyduramadığım için sevmedim. Kadın çok e, şeyde e, orijinal halinde şey gibi. kırk yıldır sigara içen travesti gibi sesi var.
Normalde de öyle. <laughs>
E, normaldeki o kadar bence şey değil.
Amerikan pastasında hiç mi hatırlamıyorsun? Ya ağzına sıçayım. O kadar çok hurda var ki hurdalara çarpmaktan bir hal oldum.
<laughs> Abi bu kadar kötü bir pilot olamaz ya.
Yeni çıkan Avengers'ı alacağım mı? Yok.
Türkçe dublajı iyidir kanka. Belgeseli iyidir. Filmi iyidir.
Siktir göt.
Dizilere bir şey demiyorum. Bazı dizilerin dublajları hakikaten çok kötü. O da anlatayım herhalde bütçeden. Adamı falan böyle şey asgari ücret falan teklif ediyorlar galiba. Adam sinirden o kadar kötü okuyor ki. Dub dublajcı olmak isterdim bak. Sevmesin. Bugün izlediğim şey atmışlar Enis. İyi bari Enis'ten önce izliyorsun videoları.
Ne o lan?
Joe neydi videonun ismi bir bakayım.
Got'unki kötüydü demiş.
Company of Heroes Experience.
Got'un. Got'u nasıl Türkçe dublaj izleyebildiniz ya?
Go Goto Türkçe dublajı izledim mi hatırlamaya çalışıyorum. Yok hiç bakmadım.
Abi ben ya gece çıkıyordu sabahına izliyordum ben.
Bulunmuyordu ki amına koyayım.
Anasını satayım. Türkçe dublajına falan ne hacet. Altyazı da sabah çıkıyordu hemen.
Şey yok. Ne sabah çıkıyor lan? O amına koyayım direkt alt yazılı yayınlıyorlar.
Çıkıyordu lan. Ben sabah altı bak sabah üniversiteye giderken altıda kalkıyordum.
Sizde Digiturk yok mu? Ha,
İndirip hemen izlemeye başlıyordum Game of Thrones'u.
ben şey yaptıydım. O son sezonu verdi ya kanka.
Hı.
Son sezonu işte gece iki buçuk üç kalkıyordum okula okula gideceğim sabah. İzliyordum geri yatıyordum.
<laughs>
O şey beni çok güldürmüştü ya. Kaçak yayın izliyorum, tamam mı? Ben de şey yok, Digital yok.
Ne bu, itiraf nokta com illegal şeylerini mi itiraf edeceksin?
Ee, işte itiraf nokta.
Ha,
<laughs> Lan ne, ne göt adam yok benim. Hem Netflix hem şey Netflix.
ara ara taşak geçeceğim, ben geçerim.
Çok geç. Ne diyeceğim onu. Ben en son ne diyordum ya? Ha, gece izliyordum. Final şeyinde finalist fin- finalist kısa mı sürdü?
Kaçak bir şeyler diyordum.
Aşağıda oku, okun reklam var. Finalinizi uzatın.
<laughs> Zaten onların reklamları mükemmel oluyor ya.
Abi bu kadar iyi reklamcılık olamaz ya.
Onlar kesinlikle dünyanın en iyi reklamcıları o firmalarda çalışıyor.
Ya bu ya bir re, rekla, reklamcılık falan okursam direkt prezervatif şirketinde işe başlayacağım yani.
Onur'un kesinlikle orada çalışması lazım.
Ana hedefim o. Ya Onur benzinlikten dışarı çıkma.
Feyz alsın göt.
<laughs> Onur pompacı öyle her zaman. Acaba Onur evde benzin falan içiyor mu?
Hı. Her gece kahvaltıda. Her gece kahvaltıda yalnız.
Arap yağı bol bulunca. Arap yağı bol bulunca. Ne güzel bir atasözü ya. Hem Araplara geçiriyor hem de öğüt veriyor.
Kovaladığım ipne takıldı galiba. Yine mi hero'lar dolu ya?
<laughs> Çarptın mı?
Başlayacağım.
<laughs> O zaten hep olan bir şey.
Arkadaş ne ara doldurdunuz ya?
Ya Yoda benim çok sinirim bozuyor ya şeyde. Multiplayer maçlarında falan.
Bezelye.
Amına koyayım, etrafta zıplayan küçük bir yaratık var, vurulmuyor. <laughs> Hızlı hızlı gidiyor falan. Hmm. Hadi Star Wars'un son filmini bir daha geçirelim. Sen de biraz geçir ya, ben geçireyim. Ne kadar kötü filmdi yapan yaptı.
Bence şey daha da kötüydü bu sırada. Spin-off yaptılar ya. Lando değil de ondan önceki.
Han Solo mu?
Lando'yu zaten izlemedim de.
Han Solo mu? Neydi?
Yok ya. Solo da değil.
Hangi film? Ro Rogue var mı?
Rogue One, Rogue One. Ay. Sondaki patlama sahnesi hariç güzel hiçbir şey yoktu ya bence onda.
<laughs> Efektler iyiydi de işte dışında her şey kötüydü. <laughs>
Efektler mükemmeldi. Ona gerçekten diyecek hiçbir laf yok. O gezegen yok etme efektleri çok iyiydi.
Böyle şey İmparatorluk orduları Nazi askeri gibi dizilmişti. Orası çok komiğime gitmişti.
Pushed. Ben geçer geçmez sismik attı.
İmparator, İmparatorluk askerleri ne zamandan beri Nazilere benziyor amına koyayım?
Gördün mü pezevenk?
Yo, Rogue One'da öyle diyor. Böyle bir konuşma yapıyordu. İyi ya millet ha, utanmasa hayır diyecek. Sonra da ateşliyorlardı şeyi. Gezegen yok ediciyi.
Abi gezegen yok edici diyorsun, adam şey iki kilometre ötesinde duruyor, ateş ediyor böyle, lazer çıkıyor dibinden. Hiç mi korkmuyorum o filmden?
Şeydeki iyiydi bak. yedinci filmdeki gezegen yok etme efektleri falan. Ya zaten J J Abrams efekt adamıdır yani. Bir yerde bir efekt olacaksa J J Abrams yönetmeli yani.
<laughs> Efekt
Şeyde de o vardı.
Hı.
Transformers.
Hangi filmi?
Transformers'ın yönetmeni oydu.
Hepsi miydi?
Bilmiyorum hepsini.
Transformers son filmi ne kadar kötüydü ya.
Bir gemili olan bir tane film vardı ya.
O
Gemiye saldırıyorlardı falan. Uç, o ordunun olduğu gemi.
dörttü.
Artık bilmiyorum hangi filmsi. Ben çok izlememişim. Onda mesela efektler çok iyiydi.
Bilmiyorum. Dö dö dördün efektleri çok iyiydi ama o film bok gibiydi yani. Şeyde izlediğimizi hatırlıyorum dördü ya. Ee, okuldayken.
Okulda mı izlettiler?
Ee, ben çok sıkılmıştım yani.
Zengin okulu be ya.
<laughs> Yarra.
<laughs>
<laughs> Yani, yani koleje giden adamın dediği şeye bak. <laughs> Burada bir çelişki yok mu kanka? Sen hiç devlet okulu görmemişsin. Senin baban Ali Ağaoğlu'ymuş. <laughs> Ali Ağaoğlu'na bir ara maddi sıkıntıdan dolayı araçlarını satıyor demişler de çok güldüm. Bakalım vurabilecek mi? Helal olsun diyorum. Çünkü bu geminin diğer gemilerle pek bir farkı yok yani. Tip açısından bahsediyorum. Diğer fighter'ın aynısı.
Özellik.
Üstüne boya atmış pezevenk.
Hero gemileri daha seri ateş ediyor normallerden ya.
Ondan bahsetmiyorum. Üstüne boya atmış o kadar yani.
Lan.
İnsan biraz özen gösteriyor. Bakalım çarpar.
Boşluğa çıkalım.
Nasıl motor ateşiyor bak bak. Hakikaten bu oyunun şeyi iyi ya, grafikleri.
Grafikler de iyi. Savaş atmosferini verme durumu da bayağı iyi.
Ve single'ı bok gibi. <laughs> Bundan kaç.
Ha?
Ve single'ı bok gibi. <laughs> Yani.
Single evet. Single var demek için yapılmış. Sen Titanfall oynadın mı hiç? O çok beğenilmişti. Ben hiç oturup para harcamadım ona ya.
İki mi? İki ya. Yo, iki çok güzel hikayesi.
On player kill streak'teyim lan, ne oluyor?
Şeyin ikinin hikayesi çok güzel. Zaten birinci oyunun hikayesi yok yani şey e, single'ı yok.
Ona da mı yapmamışlar?
Yapmadılar, sonra millet dedi yine böyle oyun mu olur amına koyayım dedi. O ikinci oyunda yaptılar.
Oh!
Millet tepki gösterene kadar herifler single yapmayacak herhalde ya şimdi. İşte Joe üç çıkıyor, single yok yani.
Çok üç mü?